Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir tarif yapacağız. Güzel bir çorba yapacağız arkadaşlar. Çorbamız domates çorbası olacak. Hadi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle arkadaşlar ocağımı, tenceremi koydum. Altını açtım, yaktım. Şimdi tereyağımı koyacağım. Evet, tereyağımızı eritiyoruz. Bu şekilde. Daha sonra eridikten sonra tereyağımız unumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tereyağımızı eritelim. Evet, tereyağımız neredeyse eridi arkadaşlar. Çok az daha bekleyeceğim. Evet, şimdi unumu ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar unum var. Unumu ekledim. Şimdi kavuruyorum. Kokusu çıkana kadar kavuracağım. Un kokusu çıkana kadar. Yoksa böyle unsu unsu kokar çorbanız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi unumuzda kokusu çıkana kadar kavurduk unumuzu. Şimdi içerisine birazcık salça koyuyorum. Renk vermesi açısından hem de daha lezzetli oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. İçerisine birazcık da salça koyun. Ama çok fazla koymayın. Birazcık koysanız yeterli. Tabii domatesinizin rengine göre de değişiyor. Malum şimdi tam yaz ayında olmadığımız için çok da kırmızı değil domatesler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salçamızı da kavurduk. Şimdi domateslerimizi ekliyoruz. Ben yaklaşık 3 tane orta boy domates rendeledim. Şimdi onu ekliyorum. Sizin evinizde eğer hazır rendelenmiş varsa onu da ekleyip o şekilde de yapabilirsiniz. Ben kendim rendeledim şimdilik. Evet arkadaşlar, böyle karıştırıyoruz. Birbiriyle özdeşleşmesini sağlıyoruz. Daha sonra üzerine suyumu ekliyorum. Azar azar ekliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi azar azar ekliyoruz.
Evet, şimdi suyumuzu ekledik. Birazcık kaynatacağım. Daha sonra da üzerine sütümüzü ekleyeceğiz. Evet, çorbamız kaynadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine sütümüzü ekliyoruz. Bir su bardağı ben süt ekliyorum. İsterseniz krema da ekleyebilirsiniz. Şöyle sütümüzü de ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Evet, bu aşamada gördüğünüz gibi çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi üzerine tuzumuzu ve karabiberimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi sunumda buluşalım. Arkadaşlar, çorbamızın son hali bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı bırakmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek